Dediğim bir polis komiserinin, sağlam bir polis komiseri hepsini temizler. Onlar poliste şurada burada adamlar olmasa zaten hiçbir şey olamaz.
Evet.
Hele hapishanede, hapishanedeki rezalet tam bir işbirliğidir. Hapishanede çalışan bir kısım adamlar içeridekiler arasındadır. Onların hepsini temizleyeceğiz. Açık söylüyorum. Yeni hapishaneler yapacağız. Ve eski hapishanede çalışan hiç kimseye orada görev vermeyeceğiz. Hepsini işten çıkaracağız. Şimdiden söylüyorum. Bütün hapishanede çalışan, dürüst olan olmayan, ben onu anlayamam, seçemem kardeşim. Bütün hapishanedeki müdürler, yardımcılar, gardiyanlar hepsi işten çıkarılacaklar. Tazminatlar verilecek, kurslar verilir, yeni işe girerler. altı ay, üç ay iş kursu veririz. Ama yepyeni insanlar eğiteceğiz ve hücre tipli, oda tipli, F tipi gibi üç kişi, dört kişi de kalmayacak. Çoğunda tek kişi kalacak. Hapishaneler yapıp nakledeceğiz oraya, bitecek. Bunları zor zannediyorsunuz. Çok kolaydır. Hiç, hiç, hiç öyle gözünüzde büyütmeyin.
Cezaevlerini özelleştirmeyecek mi?
O özel şirketlere vermek ayrı. Yönetimi güvenebiliriz. Evet.
İhracatı geliştirmek için ne yapmayı düşünüyorsunuz?
İhracatın hiçbir politikamız yok. İhracat, iç satış, dış satış hiç bizi fark etmez. Neye satarsan sat. O kur meselesidir. Sen bir şeysin, firmasın, mal satmak istiyorsun. Bu mahalledekine de satarsın, arka mahalledekine de satmak istersin. İhracat arka mahalledekine mal satmak gibi bir şeydir. Öyle özel geliştirme teşvikleri yok. Türkiye'de ekonomi çok canlanacağı zaman düşük vergi, düşün. Bazı sektörlerde hiç vergi yok. Millet ne yapacak üretimini? Dışarı satacak avantajlı bir şekilde. Yani Almanya mesela yüzde elli vergi alıyorsa üretimden, biz yüzde on vergi alıyorsak millet buraya yatırım yapacak. Burada yaptığı fazla yatırımı ne yapacak? Dışarıya satacak. Yani kendiliğinden oluşacak o. Bizim politikamızda şu vardır. Biz kurak tarlaya tepedeki suyu akıtıyoruz. Ama tarlada kimin ne yetiştireceğine karışmıyoruz. Tarlaya suyu verdik. Kimi kivi yetiştirir, kimi pamuk, kimi bir sene az kar eder, kimi çok kar eder. O onun sorunu. Kimi buğday, kimi o suyla şey yapar, yıkanır, havuz yapar. Öyle fazla para kazanamaz. O onun sorunu. Biz yukarıdan suyu bırakacağız millete. O ihracat da onun gibi bir şeydir. İhtiraslı insanlar daha büyütmek için işlerini büyük ihracatlar yapacaklar. Yabancı yatırımcılarla ortaklıklar yapacaklar. Devleşecekler. İnsanlarda bir ihtiras var. O ihtirası rahat rahat büyütecekler işlerini.
Zamanımız kısıtlı, kısa kısa cevap verirseniz.
Zaten bitirelim mi? on dakika kaldı.
Evet.
Ne var?
Doğu bölgelerinin kalkınması konusunda planlarınızı öğrenebilir miyim?
Doğu bölgesi için özel bir planımız yok. Güneydoğu için de özel bir planımız yok. Çünkü fakir olan yalnız Doğu ve Güneydoğu değildir. Millet bunu karıştırıyor. Güneydoğu'daki problemi fakirlik olarak görüyorlar. Sanki Kastamonu fakir değil mi? Burdur fakir değil mi? Niye Kastamonulu dağa çıkmıyor? Niye Burdurlu dağa çıkıyor? Bunlar hepsi palavradır.
Evet.
Onun için Türkiye'deki fakirlik konusunda, Türkiye vergi konusunda üçe bölünecek. Fakir vilayetler, orta vilayetler, zengin vilayetler. Güneydoğu ve Doğu'da fakir vilayet de var, orta vilayet de var. Hatta Gaziantep belki zengine bile girebilir. Onun için vergileri değişik yapacağız. Bunun dışında sınır ticaretini serbest bırakacağız. Böylece sınır vilayetleri çok değer kazanacaklar. Oradan bol mal girip çıkacak, millet para kazanacak. Onun dışında devlet sadece yola yardımcı olacak. Yol. Paralı otoyolları özel sektör yapacak, kendisi parasını kazanacak. Ama o yollara giden yan yolları devlet yapacak. İmar hizmetlerini. Ama onun dışında suyu bile devlet getirmeyecek. Su da parayla biri getirecek, satacak, kazanacak. E hiçbir özel yatırım yok. Özel bir teşvik yok. Teşvik fakirliğe göre Burdur'a ne teşvik vereceksek Şırnak'a da onu vereceğiz. Kastamonu'ya vereceğimiz teşviği Siirt'e vereceğiz. O Güneydoğu, o Kuzeydoğu diye bir şey yok. Fakirlik skalasına göre yapacağız. Vergiler de değil, yalnız satış vergileri değil. K D V gibi satış vergisi düşük olmayacak. Normal vergiler var ya yüzde on, o bile fakir yerlerde yüzde bire kadar düşecek. İşte fabrikanda işçi çalıştırıyorsun, stopaj veriyorsun İstanbul'da yüzde on, Kastamonu'da yüzde bir vereceksin. Biliyorsunuz bizde memur ve işçi doğrudan vergi ödemiyor. Yani stopaj kesiliyor sadece.
Başkanım onunla ilgili bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Adıyaman'da biz konuşurduk, böyle bir on beş yirmi kişi vardı. Ben dedim ki kendilerine.
Yüzünü şuraya dönsene arkadaşlar.
E, ben dedim ki işte bu sınır ticaretini biz serbest bırakmayı düşünüyoruz. Yani bunu serbest bırakacağız. Adam burada kaldı, dedi ki bana, siz bunu serbest bırakın, şu ceketimi de alın. Bana bir şey vermeyin, yeter ki serbest bırakın bize.
Evet.
Bak insanlar böyle, şu ceketimi de alın dedi, serbest bırakın.
Yalnız serbest bırakınca bir şeyi unutmayın.
Tabii o üç şey söyledim.
Mazot ve petrol meselesinde kaçak içeriye petrol söküp, söküp satış olmayacak. Çünkü oradan devlet büyük vergi alıyor. Dikkat edin. Petrol de gene sınır ticareti serbest ama devlet o petrolü bir şekilde özel bir şirketle organize edecek, vergisi konacak, öyle satılacak. Ama gene getiren kar edecek, o ayrı mesele. İyice anlatabildim mi? Bu çünkü enteresan bir olaydır. Biz de iktidar olsak benzin pahalı olacak. Biz de iktidar olsak araba vergileri yüksek olacak.
Çünkü yolların şeyi, finansmanı oradan gelecek. Onun için e, o sınır ticaretinde mazot gelecek. Ama mazottan devlet belli bir vergi alacak. Yani onu söyleyeyim. Ama sınır ticareti yalnız mazot değildir ki. Bir sürü mal alıp satıyorsun.
Sayın Baş
Mazot da gene kar eder ama eskisi kadar kar etmez.
Sayın Başkanım, sadece Güneydoğu'daki sınır ticareti devlet baharat ve salebi serbest bırakmış. Başka her şey yasak.
Yanlış, çok yanlış. Çok yanlış. Maalesef çok yanlış. Evet.
Gecekondularla ilgili üç soru var. Siz de iktidara gelince gecekondulara af çıkaracak mısınız? Bu sorunu nasıl çözmeyi düşünüyorsunuz? Büyük şehirlerimizin kasabalaşmasına nasıl engel olmayı düşünüyorsunuz?
Evet, o konuda bizim şeyimizi incelesinler. Belediye kitabında mıdır gecekondular anlatıyor? Onu incelesinler. Sonra bir dahaki sefere cevap veririz onu. Kapatalım onu.
Sayın Ecevit'in Ankara meydanları çok aydınlık sözünden sonra meydanları bırakın Ankara'da sokak lambası kalmadı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Enerji konusu.
Şimdi şehir hayatı aynı zamanda gece şehrin aydınlanması gerekir ki insanlar orada yaşayabilsinler. Yani şehrin aydınlatması, ana arterlerin aydınlatmaları, aydınlatılması çok önemli bir olaydır. İnsanları o zaman evine tıkıyorsun demektir. Enerji sıkıntısı özelleştirilerek çözülür. Bugün bile elektrik üretimi serbest değildir, biliyor musunuz? Bugün siz mesela biri gitsin desin ki devlete, ben kendi elektriğimi kendim üreteceğim. Oo, ananızı ağlatırlar. Devlet bunu serbest bırakmıyor ki. Yakalamış bırakmıyor. Bir serbest kalsa bu, bir bakacaksınız ki elektrik ihtiyacı azalmış. Çünkü bilmem ne fabrikası kendi elektriğini kendi üretmeye başlamış. Ostim'e gitmiştim. Adamlar kaç senedir uğraşıyorlarmış kendi enerji santrallarını kurmak için. Yok. Öteki meselelerde de bazı devletin de hükümetin de hataları var. Bir de Ankara'da bilhassa Danıştay'ın önemli hataları var. Enerji konularındaki bütün projeleri kamu yararı diye iptal edip geciktirdiler. Bu da, bu da onların hatasıdır. Çünkü enerji kamu yararıdır ama kamu yararı demek devletin yapması demek değildir ki. Kamunun yararı özel sektörün yapmasıdır. Hangisi yarar yani? Biri devlet yapıyor, pahalıya mal ediyor, seni kazıklıyor. Bu mu yararlı? Yoksa özel sektör yapıp daha ucuz, daha bol enerji veriyor. Hangisi kamu yararı? Ama oradakilere göre devletin yapması kamu yararı. Kafalarına kamu yararı sokmuşlar. Kamu yararı olan işleri devlet yapar. Yani inanılmaz bir şey ya kamu yararı. Bugün ekmek yemek kamu için önemli bir şey değil midir ekmek? En zaruri madde. Kim yapıyor? Özel fırınlar yapıyor. Devlet fırın yapsa ne olurdu? Rusya'daki ekmekler gibi olurdu. Berbat, böyle kalitesiz ekmekler pahalıya yedirirdi millet.
Evet, o kamu yararı şeyi Ankara'da tam bir yerleşmiş bir konu maalesef. Onu yıkmak lazım. Evet. Bitiriyoruz o tarafa.
Ben sadece bir soru soracağım. Hangi ülkelerde acaba metroyu özel sektör yapmıştır?
Doğru söylüyorsunuz. Bu konu çok azdır. Bu konu azdır. Ama Türkiye'de öyle olmalıdır. Yani bu mesele bütün belediyelerin problemidir. Öyle değil mi? Özel metro var mı?
Ortaklıktır daima.
Ortaklık mı var?
Amerika'da hiçbir zaman belediye tek başına girmez. Özel sektörle ortak yapar.
Ortak mı giriyor? Ha, Cem Bey ortak giriyor diyor özel sektörle.
En azından işletmesi belki özel sektör.
Metroyu bir dahaki sefere uzun uzun izah ederim nasıl özel yapılacağını. Evet.
Ben de inşaat mühendisliğinde okuyorum. Geçen sene demiryolu ve o konuyla ilgili bir ders almıştım. Bizim hocamız Güngör Evren, Cumhuriyet Gazetesi'nde yazan bu konuda e, önemli otoritelerden birisi Türkiye'deki. E, onun söylediği kadarıyla e, raylı sistemler dünyanın hiçbir yerinde kar etmiyorlar gibi bir şey. Yani çok çok ender yerlerde kar ediyorlar. İşte Japonya'da bir sistem söylemişti. O da çok büyük bir yatırım gerektirmiş. O yüzden hemen hemen her yerde devlet raylı sistemleri bir şekilde sübvanse ediyor. Ya bizzat yapıyor ya işte ortaklık falan. Çünkü özel
Hiç Amerika'yı görmemiş mi senin adam hocam?
yani kar etmediğini söyledi. Hep zarar ettiğini söyledi.
Amerika'da şimdi bu şimdi tren meselesi şöyle arkadaşlar. Dünya tarihinin en büyük buluşlarından biri, belki de şimdiye kadar en büyük buluş buhar enerjisidir. Tamam mı? Buharla pata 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 o motorun çalışması, buhar sıkışarak. Bu neyi getiriyor? Vapurlara yelkenli yerine o motorla çarp, pervaneyi getiriyor. Bir de lokomotifi getirdi. Ve lokomotif ve tren on dokuzuncu yüzyılın harika aracıdır. Vapurlarla birlikte. Dünyadaki en büyük gelişmeyi de bunlar sağladı. Tamam mı? Ama o zaman ne ya? Yollar ve otomobil yoktu. Kamyonlar yoktu. Böyle tırlar yoktu. Konteynerlarla falan şeyler yoktu. Hepsini tren taşıyordu. O zamanlar trenler karlıydı. Ama zaman içinde trenlere kamyonlar rakip oldu yük taşımacılığında. E, arabalar da yolcu taşımacılığında, otobüsler, arabalar rakip oldu. Bu bir rekabet başladı. O zaman bazı tren yolları rentable olmadı, sökülüyor. Amerika'da birçok tren yolu söküldü, atıldı, boş duruyor. Bazısı ise yeni şeye ayak uydurarak, kimi mesela trenin içine bir kahve yaptı, eğlenceli, ucuzlattı, başka bir şeyler yaptı. Kimisi trende yük taşımacılığına belli şeyler getirdi. Tren yollarını ayakta tutmaya çalıştı. Bu her zaman olur. Yani bir ülkede diyelim ki çok tren yolu yapıldı, İngiltere veya Amerika gibi. Onun rakibi olan bir sistem çok daha rantabsa ondan vazgeçeceksin. Anlatabiliyor muyum? Yani bu da doğaldır. Mesela şöyle bir olay olsa, Türkiye'de kara taşımacılığı çok rantap, tren yolu hep zarar olsa ne yapacağız yani? Sökeceğiz, atacağız ya. Ya ne demek bu yani? Böyle saçma şey olur mu? Yani tren yolu zarar ediyor. E ben de tutacağım bunu. Niye? Niye tutacağım ki bunu? Tren ne yapıyor? Mal ve yolcu taşıyor. Ben bunu makro olarak daha emniyetli, daha ucuz, daha kaliteli başka bir şeyle taşıyorsam bunu kaldırır atarım kenara. Derim ki bu fonksiyonunu bitirdi. Bit, öldü. Bu hurdaya çıktı. Eritirim. Şimdi bazı makineler alırlar bir firmaya. Yeni teknoloji çıkar. O makineyle üretim rentable olmaz. Ne yaparlar firmalar? Söyleyeyim bakayım bak. Hurdaya hemen çıkarırlar. O makineyi hemen yakarlar. Kimse demez ki ya bu makine beş sene evvel ne güzel üretiyordu. Niye buna devam etmiyorsunuz? Onun için bu demiryolu işini özel sektöre bırakacaksınız. İnsanlar öyle dahiyane fikirler bulurlar ki o demiryolunu karlı duruma getirebilirler. Sizin yapacağınız tek şey vardır, vergi almayacaksın. Ona bir iyilik yapacaksan. Dersin ki zaten bizde ulaşımda vergi yok. Demir yolundan yok, az destek de yok. Azı çok olmaz. O işin şeyini bulamayız kararını. Demir yolundan vergi almayacaksın. O kadar basit. Adam taşısın ondan sonra.
Ben
Özellik bu.
bence akıllıca işletilen ban, banliyö trenleri e, para kazanır gibi geliyor. Yani.
O bizi hiç ilgilendirmiyor kardeşim. Akıllı işleten kazanır, akılsız zarar eder. Bir başkası gelir kazanır. Bazı firma vardır, zarardadır. Adamın biri alır, iki üç tane değişiklik yapar. Zararda olan firma bilmem ne kadar kar etmeye başlamıştır. İş hayatında iş adamları çok dinamik düşünürler. Zorlanırlar, yenilikler bakarlar ama devletin zararına iş yapıp da bunu halka yüklemesi olmaz. Onu söylüyorum.
E, vakit çok az kaldı. iki üç dakikada bitirmek gerekiyor.
Yok onlara geçelim.
İnternet, internet konusunda enteresan sorular var.
Yok bak.
İlk geldiğinde e, ücretsizdi. Sonradan ücret alınmaya başlandı ve bölgesel uygulamalarda yayılmasını durdurmaya çalıştılar. Sizin ve partinizin iktidara geldiğinizde internete bakışınız nasıl olacak? Bilgisayarın hayatımıza bu kadar hızlı girmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu hızlı gelişim sizce fayda getirecek mi?
Şimdi demin size buhardan bahsetmiştim. Bu internette böyle büyük bir buluş tabii. Çok.